Bu videonun başlığı Kisa hadisinin Şia için askeri ve siyasi önemi. Uydurulup Resul'e sallallahu aleyhi ve sellem mal edilmiş bir efsane mi yoksa hakikat mi? Bu Kisa hadisini Şii milisler Irak, Suriye, Yemen ve Lübnan'da Müslümanları kesme bahanesi olarak kullanıyor. Olay Fas, Tunus ve Cezayir'e kadar varmış durumda. Allah bu mağrib, batı İslam ülkelerini korusun. Arkadaşlar sizden ricam tanıdığınız Şii milislerine bu videoyu göndermeniz. Eğer tövbe ederse ki duamız budur, Müslümanları katledilmekten kurtarmış olacaksınız. Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de çocuklar, Kisa hadisi denilerek öldürülüyor. Birleşmiş Milletler'in Yemen çocuklarını kurtarın, Suriye çocuklarını kurtarın reklamlarını görüyoruz. Sonra o paralar oradaki memurlara makyaj parası oluyor. Ve yorumlara lütfen para gönderin diye yazanlara da para falan göndermeyin. Tanımadığınız kişi ve kurumlara yardım vermeyin. Bu kuraldır, anlaştık mı? Ama Yemen ve Suriye çocukları neden perişan? Bu uyduruk kisa hadisi sebebiyle. Buyurun başlayalım ve görelim. Öncelikle kisa hadisi nedir? Şiir rivayetleri diyor ki, Rasul sallallahu aleyhi ve sellem kızı ve Hazreti Ali'nin hanımı Fatıma'nın radıyallahu anha evine gitti. Elbisenin üstüne giydiğimiz abaya giymişti. Sonra bu abaya altına toplandılar. Çok büyük şeyler oldu. Allah Celle Celaluhu konuştu, siyasi ve askeri akideler ortaya koydu deniliyor. Gelin şu hikayeyi görelim ve neden Kur'an ve sünnet dışı bir efsane olduğunu anlayalım. Ama bu efsane milyonlarca insanın ölümüne sebep oluyor. Hem İslam tarihinde hem de şimdi. Ama öncelikle şunu belirtelim. Doğru yanlış ölçümüz Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'e göre de Ehl-i Beyt, Resulün sallallahu aleyhi ve sellem hanımları. Muhammed, Hüseyin, İbrahim de farklı söylüyor diyenler çıkabilir. Tamam bunu da ben söylüyorum. Allah bir konuda konuştu mu herkes susar. Bir ayetle delil getirmediğin sürece de yanlış denilemez. Anlaştık mı? Kur'an en yüksek şey, Ondan daha yüksek yok. Falanın filanın lafı onun önüne geçemez, tamam mı? Allah Celle Celaluhu Ehli Beyt, Nebi'nin hanımları olarak bildiriyor. Ayet şöyle başlıyor. Ey Nebi'nin hanımları, siz diğer kadınlar gibi değilsiniz. Evlerinizde oturun diye devam ediyor. Sonunda ayet diyor ki, Allah istiyor ki sizden, buradaki küm eki Erkekler ya da erkek kadın karışık topluluk için kullanılır. Ve bu hanımlar ve çocuklar topluluğunun içinde de erkek olarak Resulü sallallahu aleyhi ve sellem var. Damatları da katmak isteyen katsın ama o zaman Hazreti Osman da girer. Çünkü o Resulün sallallahu aleyhi ve sellem çifte damadıydı. Allah sizden pisliği giderip tertemiz yapmak istiyor ey ehli beyt. Devam eden ayette bizzat peygamberin hanımlarına konuşuyor. Evlerinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve hikmetini hatırlayın. Diğer bir ayet, İbrahim Aleyhisselam'ın hanımına dişilik fiili ile hitap ediyor. Allah'ın emrine ve kudretine mi şaşıyorsun? Allah'ın rahmeti ve bereketleri sizin üzerinizdedir ey ehli bey. Musa Aleyhisselam kıssasında da ehliyle yani zevcesiyle yola çıkınca diyor. Kur'an-ı Kerim bir din kitabı olmasının yanı sıra aynı zamanda bir dil kitabı. Çünkü Arapça Nas bu mükemmel haliyle Resul Sallallahu Aleyhi ve Sellem zamanından bugüne kadar mevcut. Cahiliye şiirlerinden daha güçlü bir dil kaynak metni. Ehli Beyt'in anlamı burada apaçık. Sonradan Abbasilerin Emevilerle siyasi çekişmeleri için yaptığı tahrifat bizi ilgilendirmez. Şii Büveyhilerin Abbasilerle mücadele için yaptığı tahrifat bizi ilgilendirmez. Anlatacağız. Kur'an doğru olanı söylüyor. Konu kapanıyor. Gelelim Kisa hadisi efsanesine. Bu şiir rivayeti yüzünden insanlar öldürülüyor. Diyorlar, Cabir el-Ensari dedi ki, Fatıma'dan duydum ki, Fatıma'ya dikkat edin, kaynak olarak Fatıma'yı göstermesi bile hadisi kökten çürütüyor. Diyor ki, Fatıma'dan duydum ki, günlerden bir gün babam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evime geldi ve bedenimde zayıflık hissediyorum dedi. Ey Fatıma Yemen kisasını getir ve beni ört dedi. Yemen abayasını getir dedi. Olay Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anh'a evinde oluyor. Hazreti Fatıma'ya isnat edilen konuşma şöyle devam ediyor. Yemen kisasını getirip onu örttüm ve ona bakmaya başladım. Yüzü dolunay zamanındaki ay gibi parlıyordu. Kısa bir süre sonra, burada saat bildiğimiz 60 dakika anlamında değil, kısa bir süre anlamında. Kısa bir süre sonra oğlum Hasan geldi. Seninle beraber kisarın altına girmeme izin verir misin dedi. Resul sana izin verdim dedi ve Hasan onun yanında Kisan'ın altına girdi. Biraz sonra oğlum Hüseyin geldi ve o da Kisan'ın altına girmek istedi ve girdi. Ali gel. Selamun aleyküm ya Resulallah. Kisaya ben de girebilir miyim dedi. Resul ona, senin girmene de izin verdim dedi. Hazreti Fatıma diyor ki, sonra ben de Kisan'ın altına girebilir miyim dedim. Buyur, sana da izin verdim dedi. Ben de Kisan'ın altına girdim. İşte askeri tehlike burada. Babam Resulullah Kisan'ın kenarlarını tutup, Dua etmeye başladı ve dedi ki, Allah'ım bunlar ehli beytimdir. Bu söz Kur'an'a zıt, yani yalan bir rivayet. En yakınlarım çevrem, etleri etim, kanları kanımdır. Onların canını acıtan benim canımı acıtır, onları üzen beni üzer. Buraya kadar normal konuşmalar ama şimdi dikkat. Onlarla savaşanla savaşır, onlarla barışanla barışırım. İslam onların etrafında konumlandı. Ve bir Şii şey gelip seni öldüreceğim diyor. Neden diyorsun? Suriye, Irak ve hemen de şu anda bu oluyor. Çünkü sen Hz. Ali ile savaştın diyor. Asla ben Hz. Ali'yi severim. Allah ondan razı oldu. Kur'an'ın şehadetiyle o cennette diyorsun. Ama onun düşmanlarına düşmanlık etmiyorsun diyor. Kim onun düşmanları? Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer. Allah Ebu Bekir ve Ömer'den razı oldu diyecek oluyorsun. Hayır, kafir ve katli vacip olduklarını kabul etmezsen seni öldüreceğim. Ebu Bekir ve Ömer'e lanet et, yoksa seni öldüreceğim diyor. Ebu Bekir ve Ömer'e lanet etsen bu sefer de İslam'dan çıkıyorsun. Çünkü onların imanına ve cennette olduklarına Kur'an şahit. Sonuç olarak Şii seni öldürüyor. Yemen, Irak ve Suriye'deki katliamları görüyorsunuz. Kizah hadisi ve benzeri uydurulmuş ve İslam'a yamanmış akideler sebebiyle bakın burada savaşa gidiyoruz. Mesele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızını, damadını, torununu severdi. Olayının çok ötesinde. Savaş intikamın içindeyiz. Şianın ne düşündüğünü, ne istediğini anlamalıyız. Burada Allah'a iftira ve ona söz isnat etmek dercesine çıkıyorlar. Allah kainatı, güneşi, yıldızları, gezegenleri, Ali, Fatıma ve Hasan Hüseyin için yarattım diyor. Diyorlar. Bu kadar önemli bir şeyi Allah neden Kur'an'la zikretmedi ki? Gelin de laf oyununu görelim. Allah dedi ki, tabii Allah'ın böyle bir şey dediği yok, iftira atıyorlar. Dedi ki, ey meleklerim ve ey semavatımın sakinleri, bina edilmiş semayı, uzatılmış yeri, nurlu ayı, ziya saçan güneşi, dönen feleği, akan denizi, yüzen gemiyi sadece şu kisa altındaki beş kişinin sevgisi için yarattım. Yani Rabbimiz bütün kainatı kisa altındaki beş kişiyi sevdiği için yaratmış. Hz. Adem aleyhisselam, Hz. Nuh aleyhisselam kisa olayından önce vardı. <laughs> Öyle değil mi? Yani kisa olayından önce yaşamış milyonlarca insan var. İçindeki binlerce peygamberlerle beraber hiç kıymetleri kalmadı. Bu kadar önemli bir olay Kur'an'da zikredilmesi gerekirdi. Ama Kur'an'da zikredilmiyor. Ve Emin Cebrail diyor ki, ''Bu arada neden Cibril değil de Cebrail onu bilmiyorum. Ya Rabbi, kisi altındakiler kim?'' Rabbimize soruyor. Allah Celle Celaluhu dedi ki, ''Nebinin ehli beyti, Risaletin madeni.'' Şimdi komediye bakın. Onlar Fatıma ve babası. Yani Fatıma Resul'ün önüne geçti. Daha değerli oldu. Fatıma esas bilinen, Resul ise haşa onunla bilinen oldu. Fatıma ve babası. Bakın bu sahtekarlık ve yalanın delili. Kocası ve iki oğlu. Ve Allah size izin verdim dedi. Cebrail indi ve Resul'e sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi. Rabbimiz diyor ki dedi ve yukarıda anlattıklarımızı tekrar söyledi. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'in selamını aldı ve ona sen de kisa altına girebilirsin dedi. Cibril yanımıza kisa altına girdi ve babama dedi ki, Allah vahyetti ve dedi ki, ey ehli beyt, Allah sizi tertemiz temizlemek istiyor. Yalan tabii ki. Ali babama dedi ki, ya Resulallah, kise altında durmamızın Allah katındaki fazileti nedir? Bize anlat. Nebi dedi ki, bu konuda bildirilen, arkadaşlar şu noktaya bakın. Buradan bağlantı yapıyorlar. YouTube'a hadis el-kisa yazın. Şia şarkılar yapmış, komik klipler çekmiş. <laughs> Neyse konumuza dönelim. Burada durmamız nedir? Bu yeryüzünde şeyamızın ve sevenlerimizin toplanmasıdır. Allah'a iman eden müminlerin ya da Müslümanların toplantısı değil yani. Şia'mızın ve sevenlerimizin toplantısı ve bu ifadeyi Resul sallallahu aleyhi ve sellem kullanmaz. Çünkü Kur'an Müslümanları kasten ya müminler ya da Müslümanlar diyor ya da Muhammed ve beraberindekiler diyor. Bu beş kişinin şahsı olan insanlar demiyor. Üzerlerine rahmet indi. Melekler ayrılıncaya kadar onları okşadı ve onlar için istiğfar etti. Tabi her insan bazen hastalanır. Şii ise şifa için kisa hadisini okuyacak. Her insanın hayatta sıkıntıları olur, borçlanır, işsiz kalır vesaire her sene mutlaka bir sıkıntı olur ve çözemez. Bu durumda Şii Kisa hadisini oku. Ok. Kisa ise savaş ve öldür diyor. Şii Kisa hadisini okudu ama şifa bulmadı. Sıkıntısı çözülmedi. Mollalar Kisa hadisini dinlemedin. Ali ile savaşanla savaşmadın diyor. Ebu Bekir ve Ömer'e lanet et. Müslümanlarla savaş ve onları öldür. Hüseyin'in intikamını al. Hüseyin'i de şimdiki Müslümanlar öldürmüş. Öyle diyorlar. Hüseyin'e hiç alakaları olmayan Berberi, Türk ya da Pakistanlı Müslüman. Ya da Kerbela'nın yerini bilmeyen Yemen Müslümanı olmasa onu kurtarmaz hadisin yalan olduğu nereden belli? Bu kadar önemli ve kritik bir olayı Resul sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanları toplayıp onlara söylemesi gerekirdi. Tek ravi Fatıma olmamalı. Ravi demeliydi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanları topladı. Orada duydum. Dedi ki Cebrail Allah'tan geldi ve haber verdi ki Ali, Fatıma ve çocukları dinin direğiymiş ve bütün kainat onlar içinmiş. Ama Resul böyle bir şey yapmadı. Bu kadar önemli bir olayı bizzat Resul sallallahu aleyhi ve sellem haber vermesi gerekir. Çünkü Kur'an'da Resul'e böyle emrediliyor. Ey Resul, Rabbinden sana ineni tebliğ et. Yoksa Risaleti tebliğ etmemiş olursun. Allah seni insanlardan korur. Allah kafirler kavmine hidayet etmez. Şii rivayetleri diyor ki Rasul tebliğ etmedi. Evin içinde oldu bitti. Rasul de kimseye demedi. Bu Rasul'e tebliğ görevini yapmadı ithamıdır. Çünkü olmadı olsa tebliğ ederdi. Şiilerdeki ya da Sünnilerdeki ravi demeliydi ki bu arada Sünnilerde hadis hiç bu şekilde değil. Şiilerdeki ravi demeliydi ki Resulullah'tan duydum ki Resulün bunu söylemeden vefat ettiğini farz edelim. Hz. Ali, Hasan ve Hüseyin söylemeliydi. Fatıma radıyallahu anh'a değil. Neden? Çünkü Hazreti Fatıma ömrü çok kısaydı. Resul'den 6 ay sonra vefat etti. Olayı görenlerden kimler yaşadı? Hazreti Ali Hicri 40 senesine kadar yaşadı. Artı Hazreti Muaviye ile savaşları vesaire oldu. Ama bu önemli olaydan sonra 30 sene yaşadı ama hiç anlatmadı. Çünkü hiç olmadı. Ve Hasan ve Hüseyin. Hz. Hüseyin hicre 61 senesine kadar yani bu olaydan sonra 50 sene yaşadı. Ama anlatmadı. Yani bu efsaneyi ne Resul sallallahu aleyhi ve sellem ne Hz. Fatıma ne Hz. Ali ne de Hz. Hüseyin anlattı. Şia'nın siyasi ve askeri mücadele için uydurduğu bir hurafe. Çünkü mecusiler... Emevi ve Abbasi devletlerine düşmandılar. Kur'an'da basit bir evlat edinme olayı bile zikredilmiş. Allah eğer kainatı Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin için yarattıysa, Kur'an'da bulunması daha uygun olmaz mı? Artı Resul sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma, kocası ve çocukları ehli beytim demiş. Peki Resul'ün diğer kızları nereye gitti? <laughs> Onlar da mı kafirdi? Onlar da onun kızları. Sadece Ali, hanımı Fatıma ve çocukları mı? Diğer kızlar ve kocaları mesela çifte damat Hazreti Osman nerede? Kise rivayetinin Sünni Müslümanlardaki örneği Sahih-i Müslim'deki haline gelelim. Sünni Müslümanlar faziletlerinden kolaylık ve yumuşaklık gösteriyorlar. Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman bütün sahabenin faziletini anlatan hadisler gibi. Hz. Ali'nin faziletini anlatan bir hadis anlamında kabul etmişler. Çünkü hadis doğru ya da yanlış olsa da ona bir hüküm bina edilmeyecek. Mesela Hz. Ebu Bekir şu anda hayatta değil. Bakın sünnet Resulün sallallahu aleyhi ve sellem vefatından 200 sene sonra derlendi. Ona amel bina edilmez. Ali ve Hatıma ehli beyttendi değildi vesaire bunlar nazari işler. Tartışılması felsefeden başka bir şey değil. Ama şeye bunu kana, savaşa, katliama dayanarak yapıyor. Nazari bir konu. Askeri bir akideye dönüşüyor. Bu yüzden bunu konuşuyoruz. Sahih-i Müslim'e bakalım. Sahih-i Müslim üzerinde YouTube'da Doktor Taha El-Dulaimi'nin güzel dersleri var. Dinlemenizi tavsiye ederim. Bu kısmı da ondan aldım. Sahih-i Müslim rivayeti Ehl-i Beyt'in fazileti konusunda vermiş. Bu arada Sahih-i Müslim ehl beyt bunlardır demiyor. Neyse. Ebu Bekir bin Şeybe dedi ki, hadis alimleri bu adam için sahtekar diyor. Muhammed bin Abdullah bin Numeir, lafız Ebu Bekir bin Şeybe'den olarak dedi ki, bakın lafız Ebu Bekir bin Şeybe'den demekle yanlış olabilir demek istiyor. Muhammed bin Bişr, Zekeriya bin Musab bin Şeybe'den haber verdi ki, bu Zekeriya Arap değil, Fars. Artı hadis alimleri sahtekar diyor. Neden Fars olduğunu vurguluyoruz? Arapçaya hakim olmadığından rivayetinde hata edebilir. Uyduradabilir. Ama Müslüman dürüst olduğunu farz etsek bile dili Arapça olmadığından hata edebilir. Kendi aklının anlayışını aktaracaktır. Artı bu geç dönemde Emevi Abbasi siyasi çekişmeler sebebiyle Ehli Beyt'in anlamı tahrif olmuştur. Diyor ki Hazreti Ayşe dedi ki burada da olay Hazreti Ayşe'nin evinde olmuş gibi anlatılıyor. Nerede oldu bu? Hz. Ayşe dedi ki bir sabah Nebi sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde siyah bir abaya, kisa vardı. Hasan bin Ali, sonra Hüseyin, sonra Fatıma, sonra da Ali, abaya altına girdi. Ey Resul, ey Ehli Beyt, Allah sizden pisliği giderip tertemiz etmek istiyor dedi. Ama bu rivayeti doğru kabul etsek bile bir hüküm içermiyor. Sadece arızi hadis. Şiir rivayetleri gibi ehl Beyt sadece bunlardır demiyor. Bunlar ehl Beyt'tendir diyor. Benim on çocuğum olsa, misafirlerim varken çocuklarımdan üçü içeri girse, ben de hepimizin yaptığı gibi onları kucaklasam, misafirler kim bunlar dese, ben de çocuklarım desem, misafirler demek ki diğer yedi tanesi sabırın çocuğu değil. Çünkü onlara çocuklarım demedi, der mi? Asla. Çocuklarım sadece bunlar başka yok demedim ki. Bakın hatta Hz. Ayşe'ye dayandırılan bu hadis bile hem bunlar dışındakileri ehlibeyt dışına atmadı hem de hüküm bina etmedi. Yani savaşın, Allah'ın kainatı bunlar için yarattığı, Cebrail geldi vesaire yok. Hiç alakası yok. Burada hadisin ravileri Musab bin Şeybe hadis alimleri ki buna zayıf adam demişlerdi. Yani hadis işinde tanınmayan biri. Yahya bin Mayin ve Icili dışında Musab bin Şeybe'ye güvenen birini bulamadım. İbn Hacer'in Tehzip et Tehzip kitabı 162 10. Ahmet bin Hanbel demiş ki hadisin ravileri bilinmiyor. Yani yalanlamamış ya da karışık. Ebu Hatim er-Razi demiş ki bu kişiyi iyi anlatmıyorlar ve güçlü değil. Nesai demiş ki hadis bilinmiyor ve bir yerde yanlış demiş. Dari Kutni demiş ki hem zayıf hem güvenilmez. Ukeyl büyük zayıflar Hadis kitabında demiş ki birbirine benzer münker hadisler biri de Kisa hadisi. Hatta bu hadisi münkerlerin başında saymış. Ve demiş ki Musab bin Şeybeden başka da bu hadisi rivayet eden yok. Başka bir rivayet var. Olay Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anha annemizin evinde oldu diyor. Aynı şekilde hikaye ediyor. Kisa'nın altına girdiler vesaire. Şurası önemli. Hazreti Ümmü Seleme ya Resulallah ben ehli beytten değil miyim dedi. Ona dedi ki sen hayır üzeresin. Yani Resulullah sen ehli beytten değilsin dedi. Ama çok üzülmesin diye sen hayır üzeresin dedi. Yani bizimle değilsin. Bu rivayet tam uydurma. Delili de Kur'an'la çatışması. Bu Hz. Ümmü Seleme Habeşistan'a hicret etti arkadaşlar. Yani ilk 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 muhacirlerden. İslam'a göre o Hz. Hasan ve Hüseyin'den de önemli. Hz. Hasan ve Hüseyin küçük çocuklardı. Ama bu kadın Habeşistan'a hicret etti. Resul sallallahu aleyhi ve sellem oradayken evlendi. Ve hakkında Kur'an ayeti İslam'ı ilk önce kabul eden muhacirler, Tevbe 100. Bahsettiğimiz insan işte bu makamda. Artık Kur'an-ı Kerim Hazreti Ümmü Seleme müminlerin annesidir diyor. Allah Celle Celaluhu diyor ki, Nebi müminlere nefislerinden daha yakındır hanımları da onların anneleridir. Biz Hz. Ümmü Seleme annemiz derken ona iltifat ya da ikram etmiyoruz. Bu Kur'an'ın hükmü. Hz. Ümmü Seleme'yi annesi görmeyen İslam'dan çıkmıştır. Çünkü dinin zaruri ve kesin bilgisini inkar etti. Hz. Ayşe'ye lanet eden İslam'dan çıkar, Müslüman kalmaz, kalamaz. Çünkü dinin zaruri ve kesin bilgisini inkar etmiş olur. Hadisin rabisi şu, bu vesaire tartışılabilir. Ama bu doğrudan Allah'ın sözü. Allah'ın sözünün olduğu yerde falanın filanın rivayetine bakılmaz ve herkes hata yapabilir. Ama Allah'ın kelamı kırmızı çizgidir. Allah peygamberin hanımları artık anneleriniz değil diye bir ayet indirdi mi? Hayır. Allah Celle Celaluhu'nun sözünü getiriyorum. Var mı daha üstü? Gelelim bu uydurmaların sebebine, tarihine. Biliyorsunuz Hazreti Ali'den radıyallahu anh sonra Emevi devleti hükmediyordu. Büyük bir İslam devletiydi. Paris'ten İspanya'dan Çin'e kadar hükmediyordu. Irak, Azerbaycan, Ermenistan, Güney Anadolu hatta Çeçenistan Emevilerdeydi. Sonra kurulan Abbasi devleti de bu. Abbasiler Emevi devletini yıkmaya karar verince ne yaptılar? Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye zamanındaki savaşta iki tarafın da yardımcıları propaganda yapmıştı ve Hazreti Ali'nin yardımcıları ben de o zaman olsaydım Hazreti Ali'ye yardım ederdim. Hazreti Ali'yi savunmak için Resulün sallallahu aleyhi ve sellem amcaoğlu, damadı dediler. Ama kavga sadece siyasiydi, akide şeklinde değildi. Sonra Abbasiler ortaya çıkıp Emevilere muhalefete başladılar. Sebepleri şimdiki konumuz değil, zamanda yok. Emevileri düşürecekler ama önce bir lider bulmaları lazım. Bir siyaset kuralı, İnsanlar bilinmeyenin arkasında toplanmazlar. Tanıdıkları adamın arkasından giderler. Ya da tarihini bilmeliler. Mesela Türk milleti neden Erdoğan'ı seçti? Çünkü İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan tanıyordular. Mısır'da Mursi'yi neden seçtiler? Çünkü İhvan'ın adayıydı. İnsanlar Mursi'yi değil İhvan'ı seçti. Çünkü tanınan bir grup. Mursi bilinmeyen bir partiden aday olsaydı kimse seçmezdi. Abbasiler de bilinmeyen insanlardı. Yüce ve meşhur olan Resul sallallahu aleyhi ve sellemle akrabalıklarını öne çıkardılar. Resulün sallallahu aleyhi ve sellem ismini kullanarak yükseldiler. O zamanlar ehl Beyt siyasi olarak kullanılmaya başladı. Ama ibadet ve akide olarak değil, Ali kutsal vesaire gibi anlamlar yoktu. Abbasler böylece Emeviler yıktı ve Abbas'ın torunlarıyız dediler. Abbas'ın torunlarıyız sloganıyla başa gelince Ali radıyallahu anh neslinden insanlar da gelip biz de yönetim istiyoruz dediler. Abbasilerin hata ve zulümlerini araştırmaya başladılar. Bu muhalefet bire etrafında toplanmak istiyordu. Ali radıyallahu anh neslinden bazıları gelip biz yönetime daha layığız dediler. Deliliniz nedir? Dediler ki biz doğrudan Nebi'nin, Fatıma'nın soyundanız. Abbasiler değil. Abbasiler buna nasıl cevap verdi? <laughs> dediler ki Nebi'nin amcası olan Abbas amcaoğlu olan Ali'den daha yakın. Senin amcan sana amcaoğlundan daha yakın. Ölsen amcaoğlun mirasçı değil ama amcan mirasçı. Arta Abbasiler dedi ki kadın üzerinden nesil ilerlemiyor. Hazreti Fatıma'yı kastederek. Öbürleri de Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatında Abbas sağdı. Ama onu yönetime mirasçı tayin etmedi dediler. Emeviler de Resul'e sallallahu aleyhi ve sellem akrabaydılar ama Böyle sahtekar değildiler. Neyse, Abbasilere muhalefet başladı. En güçlüsü Şii Büveyhi Devleti. Şii Büveyhiler şuradaki dağlık Taberistan bölgesindendiler. Bunlar dedi ki baba tarafından Sasani, yani Fars, anne tarafından Ali evladıyız. Bu taht kavgasını izleyen Müslüman bir toplum vardı. Burada adeta arkeoloji gibi bir araştırmaya giriştiler. Muhalefetlerin devlet başkanının geçmişini vesaireyi araştırdıkları gibi ve her şeyden bir taht yolu aradılar. Kur'an bu konuda işlerine yaramaz. Hadislere yöneldiler. Orada hareket imkanı var. Resul sallallahu aleyhi ve sellem de her insan gibi çok defa çocuğun yanına gelince ne yapıyorsun? Sarılıyorsun, öpüyorsun, dua ediyorsun. Ya Rabbi ona rahmet et, şifa ver, sınavda başarılı et, birinci olsun vesaire. Doğal olarak Resul Sallallahu Aleyhi ve Sellem de Hasan'a, Hüseyin'e, Ali'ye, Fatıma'ya, Ebubekir'e, Ömer'e, Ebu, e, Ömer e, Ebu Zer'e, Muaviye'ye vesaire herkese dua etti. Ama bu dualara yönetim bina edilmez. Bunlar yönetim kastedilmeyen arizi dualardır. Nasıl mesela? Selman-ı Farisi hakkında bir hadis var. Doğru yalan konumuz değil. Selman bizdendir, ehli beyttendir diyor. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'nda Hendek kazma işini taksim ediyordu. Şu kabile şurayı, şu kabile burayı kazsın vesaire. Selman tek başına bir Farslı Müslüman, kabilesi yok. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Selman bizdendir, ehli beyttendir, bizimle kassın dedi. Şimdi Selman Resul'ün ev halkından mı oldu yani? Hayır, bu bir iltifat, bir müceleme. Selman artık Resul'ün evinde kaldı, Resul'ün kızları da ona mahrem mi oldu? Hayır, sokaktaki yaşlı birine amca diyorsun, senin amcan mı oluyor? Bir arkadaşın mesela evine geliyor, senin oğlan da ona amca diyor, hemen nüfusuna mı kaydediyorsun? Resul sallallahu aleyhi ve sellem pek çok Müslüman çocuğu kucakladı, öptü, onlara dua etti. Ama bu çocuklar yönetici olacaklar, Allah kainatı onlar için yarattı vesaire demedi. Yoksa Allah'a dayandırılan bu iş... Allah'ın Kur'an'da zikretmesi gerekirdi. Anlatabildim mi? Sizden rica ediyorum ki Yemen, Irak ya da Suriye'de Müslüman öldüren İranlı Şii milislerden tanıdıklarınıza bu videoyu gönderin. Umulur ki bir masum çocuğun ya da insanın hayatı kurtulur. Veya bir masum kadın kisa hadisi adıyla tecavüz ve öldürülmekten kurtulur. Bitirirken bir kitabını dinlemenizi tavsiye ederim. Aslında mecusi bir devlet. Hatta sonraları Mavera Nehir'de, Özbekistan'da Timurlenk. Benim bir dedem Moğol Cengiz Han ve diğer dedem de Hazreti Ali dedi. Hatta Afganistan'da uyduruk bir türbe bile yaptı. Mezarı Şerif oradan geliyor. Kardeşim Hazreti Ali Irak'ta mı öldü yoksa Afganistan'da mı? Delirtmeyin insanı. Neyse. Üvehiler devletin dinleyin lütfen.